İkiden fazla tam sayının çarpımı. İkiden fazla tam sayıları çarpmak için tam sayılar ikişerli gruplandırılıp çarpılır. Aynı işaretli olan tam sayıların çarpımı pozitif yani artı, ters işaretli olan tam sayıların çarpımı negatif yani eksi bir tam sayıdır. Eksi iki çarpı artı üç çarpı eksi dört çarpı artı beş. Şimdi ikişerli gruplandırıp çarpacağım. Eksi iki ile artı üç ters işaretli. Burası eksi altı yaptı. Eksi dört ile artı beş ters işaretli. Burası eksi yirmi yaptı. Yani sayımız iki sayımız oluştu. Eksi altı ile eksi yirmiyi çarparsam o da eşittir. Aynı işaret olduğu için artı yüz yirmi yapar. Bunun gibi örnekleri yapmaya çalışacağız. Örnek bir, eksi on iki çarpı eksi dört çarpı eksi beş çarpı eksi bir çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi önce eksi on iki ile eksi dördü çarparsam aynı işaret artı kırk sekiz olur. Çarpı diyorum. Eksi beş ile eksi biri çarparsam onlar da aynı işaret artı beş olur. Aynı işaret olduğu için artı beş kere sekiz kırk, beş kere dört yirmi, yirmi dört artı iki yüz kırk olur. Örnek iki, on iki çarpı bir, altı çarpı beş çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Burada şuna dikkat edeceğiz. Burada işaret yazılmamış artı demektir. Burası on iki çarpı on iki yapar. Burası da otuz yapar. otuz ile on ikiyi çarparsak üç yüz altmış yapar. Bu da artı üç yüz altmıştır. İşareti yazılmamışsa bir sayının artı demektir bu. Şimdi örnek üç, on iki çarpı kırk çarpı eksi bir çarpma işlemi sonucu kaçtır? on iki ile kırkı çarparsam dört yüz seksen yapar. dört yüz seksen ile de eksi biri ne yapacağım? Çarpacağım. O da eksi dört yüz seksen yapar. Örnek dört, eksi on beş çarpı otuz çarpı eksi iki çarpma işlem sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Ee, eksi on beş ile eksi ikiyi de çarpabiliriz. İkisini çarparsak ne olur? Artı otuz olur. Çarpı aynı işaret olduğu için artı otuz bir daha işareti yazılmamış sayının o da eşittir artı dokuz yüz yapar. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek beş, eksi on dört çarpı eksi yirmi çarpı eksi üç. Şimdi eksi on dördü yazıyorum.
Çarpı diyorum. Şunu ikisini çarpacağım. Eksi yirmi ile eksi üçü çarparsam artı altmış yapar. Aynı işaret. Ters işaret olduğu için eksi altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı sekiz, sekiz yüz kırk yapar. Eksi sekiz yüz kırkı işaretliyorum. Örnek altı. Eksi on çarpı eksi beş çarpı eksi altı çarpı artı iki çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Aynı işaret eksi e, artı elli olur burası. Artı elli çarpı ters işaret eksi on iki olur burası. Ters işaret olduğu için eksi yazıyorum. Eksi altı yüz yapar burası. Örnek yedi. Artı yirmi, eksi üç, eksi beş, eksi dört. Bunların dördünü çarpacağım. Çarpma işleminin sonucu artı yirmi eksi otuz eksi altmış yapar. Çarpı eksi beş ile eksi dört aynı işaret artı yirmi yapar. O da eşittir. Ters işaret eksi bin iki yüz yapar. Eksi bin iki yüzü işaretliyorum burada. Artı on beş ile eksi ikiyi çarparsam eksi, eksi otuz çarpı eksi üç ile artı sekizi çarparsam ters işaret eksi yirmi dört yapar bu da. Aynı işaret olduğu için artı üç ile yirmi dördü çarptım yetmiş iki yapar. Artı yedi yüz yirmi yapar. Artı yedi yüz yirmiyi işaretliyorum. Örnek dokuz. Eksi üç çarpı eksi beş çarpı eksi iki çarpı artı dokuz çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Aynı işaret artı on beş çarpı iki ile dokuzu çarparsam, hatta önce şöyle yapalım. Evet, çarpalım. Eksi on sekiz. Burası eksi olur. on sekizde ne yapacağım? on beşi çarpacağım. doksan. Burası on sekiz olunca sıfır, yedi, iki yüz yetmiş yapar. Eksi iki yüz yetmiş. Örnek on. Eksi dört çarpı eksi iki çarpı eksi beş çarpı artı altı çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Aynı işaret burası artı sekiz çarpı aynı işaret burası, e, ters işaret burası eksi otuz yapar. Şöyle parantez içine alıyorum bunları. Ters işaret eksi iki yüz kırk. Eksi iki yüz kırk Denizli işaretliyorum.
Örnek on. Eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi beş çarpı artı dört çarpma işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi aynı işaret artı altı çarpı ters işaret eksi yirmi. Şöyle parantez içine alıyorum. Ters işaret eksi yüz yirmi yapar. yüz yirmi eksi yüz yirmi işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, ikiden fazla tam sayının çarpımı nasıl yapılır konusunu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.